Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz.
Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Yeni sezon geldi biliyorsunuz ki. Ve Boya Savaşı diye yeni bir etkinlik geldi.
Biz de etkinlikle bu etkinliği oynayacağız. Sizlere de video çekmek istedik arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya üç yüz görüntülenme on like bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, bence yapabiliriz. Kolay yani, en azından görüntülenmeyi yapabiliriz gibi geliyor.
Yani zor değil.
Like olmayabilir gibi de neyse, o zaman geçelim.
Evet. üç yüz görüntülenme on like gelirse devamı gelecek.
Evet. Arkadaşlar bu arada şu an mega kutular gitti. Yeniden döneceğini görmüştüm bir videoda ben. Yani Onur Bilge söylemişti. Neyse arkadaşlar, o zaman başlayalım mı? Hazırım.
Başlayalım.
Nasıl bir şey acaba hiç bilmiyorum. Ee, videodan önce de bu arada oynamadık ikimiz de. Yani ben oynamadım.
Ben de oynamadım.
Abim bilmiyor.
Başlıyor.
Aa, kalk, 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 kalk.
O savaş topuna benziyor.
Abi şu o top gibi bir şey. Boya savaşı diyor. Birbirimize boya fırlatıyoruz. Ben anlamadım bu arada.
Ayşe onlara mı fırlatacaksın? Bir dakika bana ver.
Ha,
Etrafı boyayacağız. Etrafı boyayacağız.
ha. Ben koltuğu aldım yani.
Ben de bilmediğim için grifi alma. Grifi almam ben bir dahakine burada. Ayşe yürü yürü.
Ben şimdi onların yerine gideceğim bilerek arkadaşlar. Onların yerine...
Onların yerine gidince onlarınki azalıyor.
Evet. Hem kendimize şu an kaybediyoruz daha. Kazanıyor muyuz?
Kazanıyoruz tabii.
İşte ben ben buradan gideceğim. Ben insanları öldüreceğim. Ben koltuğum.
Ben ta ileriye doğru attım. Bayağı bir şey yaptı.
Öldür, öldür, öldür.
Abi adamlar bak, adamlar yetişecek. Bak adamlar bizi geçmek üzere. Geçecekler bak. Bak bu Sam geçecek sonra bir.
Arkadaşlar şu an on kaldığımızdan.
Ben o fark açacağım. Benim internet biraz kötü.
Anne Pro. Anze Pro'ymuş pardon.
Az kaldı, az kaldı.
Arkadaşlar şu an kazanmak üzereyiz.
Ay, Ams, Amze Pro hadi.
Ben ilk başta anne Pro aldım. Çocuk
Vur ileri, kazandık zaten. Heh.
kazandık.
Bence fena değil.
Yani arkadaşlar ben acayip de beğenmedim. Sen?
Bakalım kaç, sekiz kupadır. Tamam.
Evet arkadaşlar şimdi Stardust geliyor.
Klasik ben. Yıldız oyuncu.
Arkadaşlar Brawl Stars bak videoyu çekiyoruz. Bir şey.
Şimdiden bir ses hediyesi. Ya bir şey çıkarsa mı?
Ah, star hediyesinden ne gelecek? Arkadaşlar bu video beğeni atın ki daha iyi şeyler çıksın.
<laughs> Arkadaşlar bu arada böyle şeyler cidden saçma biraz. Neyse ben açtım. Ben hiçbir şey çıkmadı.
Evet, çok saçma bir şey. Baş parmağım var. Sağ baş parmağım. Destansı. Ya inşallah efsanevi çıkar ve karakter çıkar inşallah. Ya Rabbim amin. Bir daha basıyorum.
Hadi gizemli. Gizemli. Efsane mi?
Ya üf, bu boşa git.
Arkadaşlar burada nasıl şey yaptığını <laughs> göreceksiniz ama. Bir tane daha var. Şeyden geliyor.
Bir de bakalım.
Arkadaşlar abime özel indirim var.
Ben de yapayım.
Ne ne olmuyor?
Ha, ben hiper şarj açabiliyorum. Destansı.
Destansı.
Kesin yine destansı da kaldı.
Burada bir şey söyleyeyim, bence destansta kalmayacak. Ne dedim ben size?
Gizemli hadi.
Efsanevi. Gelmez efsanevi.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Hepiniz bir dua edin de güzel bir şey çıksın.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya.
Neyse arkadaşlar, aksesuar da fena. Arkadaşlar
Ben bu ara Piper'la oynamıyorum.
çok özür dilerim bu arada telefon kapandı. Abime bakacağım diye. Çok özür dilerim. Bu arada çok güzel olmuş ana ekranı.
Şu arka plan mı?
Abi video durdurmuş.
Arkadaşlar Ayşe'nin videosu durmuş. Şimdi tekrar başlatıyor.
Arkadaşlar kusura bakmayın, video durdurulmuş.
Orayı kes Ayşe kendi şeyinde.
Kesmeye gerek yok. Neyse keseriz. Ben Beri'yle Beri'yle oynamayacağım çünkü Beri'yle yirmi dört saat videosu çekeceğim.
Belli yirmi dört saat ne?
Yani Brawl Stars'ta full Beri'yle oynayacağız. Böyle bir video var bilmiyorum.
Griff'e hiper şarj açacağım.
Açıyor musun?
Açtım bile.
Arkadaşlar siz görüyorsunuz.
Ben Nancy'ye değiştirmedim. Amber'ı açmak istiyorum. Zaten Berry'e değiştirdim. Açamadım.
Ben de ben Leon, Spike veya Crow üçünden birinin hangisini açacağımı bilmediğim için Clancy.
Charlie.
Bence iyi bir karakter Clancy ya. Bir deneyelim istersen.
Kimi seçeyim? Ben kararsız kaldım.
Abi sen sesi dur, ben bir eğitim alanında Clancy'yi deneyeceğim. Sen de denesin.
Ben de ne?
Arkadaşlar ilk başta deneyelim.
Ben Leon'u seçeceğim.
Arkadaşlar bu arada iyi var.
Hadi hadi gel gel bekletme.
Bekle bir saniye. Tamam. Bu iyi, iyi bu arada. Arkadaşlar ben bu arada Brawl Stars'ı yeni Ben kime alayım arkadaşlar?
Hadi ben hazır verdim.
Kası alayım. Kas bana gizemden çıkmıştı.
Her şey destansıdan bile karakterler.
<laughs> Arkadaşlar bana desen sana böyle ender karakter çıkıyor.
Bu hesapta mıydı o?
Bilmiyorum. iki üç hesapta çıkıyor.
<laughs> Ayşe, Ayşe bir hesabı kapa, bir hesap duruyor, sonra ikinci hesabı açıyor. Canı isteyince üçüncü hesabı açıyor falan.
Arkadaşlar bakın. Benim bir tane kuzenim var. Canım kuzenim. Arkadaşlar habere benim hesabımdan bir şeyler yapıyor. Yani habere benim hesabımdan elmas harcıyor.
Ayşe gel.
Hayır.
Daha pro'daymış pardon.
Ay, çok sinirim oldu.
Öldürün şu Tara'yı. Ben burada kazanmak için şeyi tutuyorum, topu elinde tutuyorum. Ama ne yaptı? Birden bir şey yaptı.
Arkadaşlar burada hangi videoları çekmemizi istiyorsanız yorumlara yazın.
Tamam, kazandırıyorum ben takımımı. Ve takımımı
Ben
kazandırmayacağım şimdi bu arada. Çok çok
Arkadaşlar bu arada abim yeni yeni takım forması aldı.
Evet. Arkasına Berat Karahüseyin yedi yazdı.
Arkadaşlar pro yıldız oyuncu olmuş. Tebrik ederim pro'yu.
Pro adam pro.
Adam proymuş. Çıkış diyelim mi abi? Bu arada benim dört kazanma serim var.
Ben çıktım ki. Benim iki. Tek hesap çift hesaplaşma girer.
Arkadaşlar bence de Varus Savaşı çok güzel değil.
Bence abi çift hesaplaşmaya bakıyor, basıyorum, boya savaşına girer.
Galiba ben basınca oluyor.
Yo ben bastım. Oldu şimdi. Griff'le oynayacağım. Griff daha iyi.
Ben de hastayım.
Ben Leon dokuz seviye yapacağım. Şeylerde aşamalıda falan oynayamıyorum Leon'la. Ya bırak Ayşe diye.
Arkadaşlar bugün şimdi iki yüz kırk sekiz aboneyim. Bugün en az iki yüz elli abone olmak istiyorum ben.
iki yüz kaç?
iki yüz kırk sekiz. Bence kolay iki abone.
Evet.
Kolay.
Ben dört yüz abone olmayı hedefledim bugün. Bol video atacağım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olsanız da sevinirim. Şu an bin abone olduğumuzda çekiliş yapmayı öğreneceğiz ve çekiliş yapacağız.
Arkadaşlar burada normal ya bir abone oldum.
Şu anki düşüncemiz yüz lira iki yüz lira çekiliş falan değil mi?
Yani öyle bir şey. Ben burada ben evet arkadaşlar yani siz abone olun.
Büyüdükçe arttıracağız bu sayıyı arkadaşlar. iki bin abone olduğumuzda mesela beş yüz liralık bir çekiliş yapacağız.
Arkadaşlar yani biz ne kadar kazanç, bize ne kadar kazanç gelirse onun yarısını falan zaten sizlere vereceğiz gibi bir şey oluyor.
Ya şu görünmez o duruyor.
Hemen çekil.
Dur daha o seviyeye gelmedik. Ayşe öldür. Ben öldürdüm. Aa ayıcık şuradan hopladı.
Aa,
Gördün mü? <laughs> Çok. Bu ayıcık çok tatlı. Öldürmek istemiyorum ama o beni öldürüyor.
kusura bakmayın. Senin kaderin
Ayşe kaç kaç kaç. Dokuzluk dokuz.
onluk.
Onluk oldu.
Ben Leon'la oynayayım.
Arkadaşlar. Kızlar için size güzel bir uygulama önereceğim. Shein. Çok güzel bir.
Ya Ayşe boş ver.
Burada şaka yaptım ben.
Şin.
Yok ya şey uygulama. Uygulama dediğim şey alışveriş uygulaması. Arkadaşlar üçüncü mü olduk? Ben dört artı aldım.
Evet, üçüncü olduk.
Kötü değil.
Devam edelim.
altı bin hasardan iki yüz geldi. yüz kredi geldi. Clancy.
Bana da iki yüz yirmi dört kredi geldi.
Arkadaşlar dört bin de dokuz yüz yirmi beş geldi. dört bin kupa olduğumda ne yapayım ben? Özel bir video çekeyim.
Ee, çift Griff.
Arkadaşlar
Hiper şarj açacaktım ben bunu.
abi ben de knockout oynayalım mı?
Mm-mm.
Ya dur ben karakterimi değiştireyim.
Hiper şarjı nerede? İlk Griff'in hiper şarjı yokmuş, ben unuttum.
Aa, <laughs> ne yaptın peki Griff'e?
on bir seviye. Neyse ben Griff'i severim. Griff çok. Hadi hadi.
Ben e, neyi alsam? Ben Max alayım.
Al tamam al bir şey yap. Bundan sonraki tur sen, sen Edgar'ı al, ben Buzz'ı alırım.
Okay. Let's do this.
Ya da ben Edgar kasacağım. Edgar alayım. Biraz zor alacaktırlar.
Arkadaşlar zaten iki tur daha oynar bitiririz.
Evet.
Arkadaşlar ya ben ana ekranı resmen çok sevdim, bayıldım.
Baladattattattat. Bunları öldürürüz biz. Ben tek başıma bu, bu ikisini öldüremezmişim. Kaç. Aa ama bu, bu Colt da işin içine dahil oldu. Ben ne yapayım? Ayşe dur orada. Hoplama. Git köşeye doğru. Tamam. İstediğini yap bundan sonra.
Son saniyede de ölseydim.
Sana iki istediğini yaptı. Ab, ulti attı. Tekrar da.
Ben gittim abi. Keşke şu an dört kazanma serim var. İlerleyemedim.
Benim de iki.
Evet. Bu son tur olsun.
Ya Ayşe son tur olsun, son tur olsun deyip durma.
Bu.
Neyse hadi devam edelim. Bu tur birinci olacağız.
Bence de oldu.
Ayşe en az iki kere ölecek. Ben en az üç kişi, iki kişi, üç kişi öldüreceğim en az ben. Ayşe de en az bir kere ölecek en az. En fazla da beş kere ölecek.
<laughs> Kesin birinciyiz gördünüz valla.
<laughs> Birincilik böyle olur. Tekrar tekrar de son kez.
Aa, beş yüz şey geldi bana.
Son kez tekrar de. Dur dur dur. Dur dur dur.
Tamam.
Türkiye. Türkiye için bak. Bu formadaki şey için. Bayrak için. Şu logo.
Evet. Keşke şu an görebilseydiniz. Clancy var.
Ne Ayşe altı Türkiye şeyi forması.
Tamam, Clancy var.
Clans. Clancy nerede almış adam?
Olur tabii, neden olmaz.
Para vermiş herhalde.
Para vermeden de olabilir. on ikide geliyor zaten.
Ha doğru. Onda onda. Onda değil. E onda onda.
Yok ya. Ya ben Onur Bilgin'in videosu on iki diyorum sanki.
Onda. Ayşe gitme. Onda şey karakter geliyor. E onda o on ikide de şey geliyor. Hmm. O Brawl Pass geliyor.
Ha ben öleceğim. Git bana ulti attı. Abi buraya karışma.
Ben ne bileyim burada böyle bir olay olduğunu.
Ben de işte buraya karıştım. Ben ki ulti attı. Gördünüz mü?
Bir daha gireyim mi? Hava...
Değil mi?
Dur. Hayır yanlışlıkla gittim, yanlışlıkla gittim, yanlışlıkla gittim.
Kaç kaç kaç. Ne nerelerde dur. Abi. Tamam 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 tamam.
Uf. Ne kadar proyuz ya.
Yeah.
Ha Kit biz ulti atacak şimdi. Kit ulti atarsa burada diğeri hemen öldü. Oo burada beleş üç tane şey var ama ben öldüm. Çok fena adamlar pusu kurmuş bildiğin.
Ben de pusu kuruyorum burada.
He, sanki geleni öldürebileceksin. Adamların bilmem kaç tane şeyi var. yedi tane. Bir söyleyeyim mi? Biz son ikiye kalacağız. Şu Rico'lar kazan. Yok ne?
yedi bin altı yüz ulti.
Oha. Oha dokuz. dokuz bu adam. Bu adamdan kaçmam lazım.
Bak, bak ultisi attı bana yedi bin altı yüz.
Ha hesaplaşma. Severiz.
Kaybettim.
Severiz. Se seve severiz.
Bir tane şey gelse şu an ölüyorsun.
Evet olabilir. Olabilir.
Ben hemen hızlıca koşuyorum.
Olabilir. Olabilir. Öleceğimiz kesindi.
Arkadaşlar neyse ikinci olduk. Fena değil, fena değil.
Ay yanlışlıkla çıkıyordum.
Çıkalım mı? Çıkalım mı?
Aa, evet çık çık çık.
Arkadaşlar ben bir kez şuradaki şeyleri açayım. Size şu iki tane hediyesi.
Arkadaşlar şimdi şurada Brawl Pass'ten şey geliyor yine şuraya.
Arkadaşlar bana hiç efsanevi olmadı.
Neyse bu arada bayağı iyi şöyle bakınca.
İyi, bence geçiş yapabiliriz.
Of star hediyesi.
Yine aynısını yapacağım. Destansıyla başlar. Başlamayacak ama bu sefer destansı olmaz.
Evet, destansı.
Ya! Abi destansı taktiği buldum ben.
Hadi. Artık bir efsanevi bu.
Ayşe bundan sonra bu telefonda baş parmağımı hep buraya basacağım resmen. Sonra bir kere şura, bura ve
Hadi efsane mi? Efsane. Arkadaşlar efsanevi olmuyor. Destansı destansı.
bura bıktım ya destansı.
Ben de artık destansından karakter gelemez.
Neyse arkadaşlar, o zaman bu videoyu burada bitirelim. Bu videoya dediğimiz gibi üç yüz görüntülenme on like bekliyoruz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Görüşürüz.